Sinyali tespit ettin mi Canan?
Henüz tespit edemedim. Ama en son on beş dakika önce bir numarayı aramış komiserim.
Numara korsan taksi hatlarından biri. Şu an yolda olabilir yani.
Yaz gönder numarayı Canan.
Gönderiyorum komiserim.
Hat alıyor, korsan taksi tutuyor. Nereye gittiği belli değil. Ya sabır ya, ya sabır.
Tunç'un bulaşacağı işler değil bunlar usta. Kesin başka bir şey var.
Almış hapı, uçmuş işte geri zekalı. Konuşturma beni usta, konuşturma beni.
Abi arıyor.
Alo.
Yanındakine ver telefonu.
Ne diyorsun abicim?
Ver lan telefonu yanındakine.
Telefon sana.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Geri zekalı.
Karışma bana. Rahat bırak beni baba.
Ne yapıyorsun lan benim telefonumu?
Ya devam etsene. Alacağım sana telefon, tamam. Hadi devam et.
İn lan arabamdan.
Ya ne yapıyorsun ya?
İn lan arabamdan. İn.
Ya bırak.
Defol git lan. Bir ayağını da ben kırmayayım ha.
Ne halt yediğim belli değil ya. Sabahtan beri peşinde koşuyoruz. Hala bana diyor ki karışma. Ulan senin inadına...
Usta sakin ol, sakin. Bulduk sayılır, sakin.
Canan, bir konum ver artık ne olur.
Taksicinin telefon sinyali biraz önce kesilmiş. Paşabahçe yolunda.
Tamam.
Nereye gidiyor bu çocuk baba?
Bir bilsem.
Anlaşıldı başkomiserim, geliyoruz. Paşabahçe yolu.
E duyuyorum.
Barış, Merve bekleyin, ben de geliyorum. Gelme demeyeceksiniz herhalde.
Yo demeyeceğim.
Hah.
Nereye attın lan bu telefonu sakatı?
Göstereceğim ben sana sakatı.
Bak sen ya. Bizim topa bak. Lan peşimize mi düştün? Gel lan.
Gel lan buraya. Bırak lan. Gel bırak. Geç lan geç. Sus yürü. Yürü. Bırakın lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bırak lan. Bırak lan beni.
Lan ben neyin içine düştüm ya?
Abi ileriden sağa dönüş var. Kestirmeden çıkarız.
Biliyorum Hakan, biliyorum.
Usta kafada kurdun şimdiden yapma. Sağ salim bir bulalım Tunç'u.
Ya bana inat. Başını belaya sokuyor ya.
Allah Allah ya lan sana niye inat yapsın ya?
Abi işin içinde cevher var. Kim bilir neler yaptılar çocuğa.
Çevre yolundayız. Konuma intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Barış biraz daha hızlı git yetişelim Allah aşkına hadi.
Yetişeceğiz merak etme.
Ben görüntülere bakamadım. Gerçekten uyuşturucu etkisinde mi?
Bilmiyorum. Kayıttan pek anlaşılmıyordu.
Yapmaz. Yapmaz. Düşmez bir daha o hataya.
Nasıl da hırsla bakıyor ya. Şşş, sanki beni öldürecek ha?
Çek sağa. Ha? Teke tek kapışalım hadi. Yiyorsa çek lan. Hadi.
Ne oldu? Ha? Sürüngen. Ayağa kalkınca cesaret mi geldi?
Abi bıçak. Geberteceğim lan sizi.
Ne yapıyorsun lan? Tutun lan şunu.
Oğlum tutsanıza. Geberteceğim lan. Aa!
Vurun lan.
Aa! Lan dizine vur dizine.
Sen çok kaşındın lan.
Gel lan buraya. Bırakın lan. Gel. Bırak lan. İn lan aşağı. Bırakın lan. Yürü. Bırak lan. Yürü lan.
Önüme getirin lan.
Konuşma lan yürü.
Demek yarım kalan hayatından memnun değilsin ha? Ee, bitirelim o zaman.
Allah'ın belası. Paramparça etmiş telefonu ya. Şu telefona bak ya, darmadağın paramparça olmuş ya. Olacak iş değil.
Sensin değil mi lan korsan taksici?
Ne oluyor abi, siz kimsiniz ya?
Nerede lan Tunç?
Abi gittiler, bir araba geldi aldı. Anlamadım ben.
Kim aldı lan?
Bilmiyorum abi, gençtiler. Üç dört kişi varlardı.
Sen ne halt ediyorsun oğlum? Niye engel olmadın?
Telefonumu fırlatacağım lan, onu arıyordum.
Nasıl bir araç? Plakasına baktın mı?
otuz dört Adana Giresun seksen üç yüz yetmiş altı. Lacivert bir cip abi. Buradan dümdüz gittiler.
Bu çocuk var mıydı işlerinde?
Vardı abi, hatta o kullanıyordu arabayı.
Öf, o halde nasıl baş edecek o manyaklarla ya? Nasıl baş edecek?
Usta yürü hadi yürü.
kırk beş kırk beşten Beykoz civarı tüm birimlere. Komiser Mesut Güner'in oğlu Tunç Güner'i otuz dört Adana Giresun seksen üç yüz yetmiş altı plakalı lacivert bir ciple kaçırıldı. Araç Riva yoluna doğru hareket etmiş. Araçta bilinen zanlı Ömer Balaban da var.
Ya. Yetmedi bu çocuğa yaptıklarınız, yetmedi.
kırk beş kırk sekizden kırk beşe. Bölgeye intikal ediyoruz.
Yetişeceğiz.
Anlaşıldı. İntikal ediyoruz.
Asla durmuyorlar. Canımızı yakmak için her şeyi yapıyorlar.
Bu sefer izin vermeyeceğiz ama.
kırk beş on ikiden Riva civarı tüm birimlere, bölgedeki tüm yollarda çevirme uygulayın. Gözünüzü dört açın. O araç bulunacak.
Bölgedeki tüm trafik kameralarını tara Canan.
Hemen bakıyoruz müdürüm.
Kolunu koparalım şunun. Hem çolak hem topal olsun.
Vur lan,
vurun lan, vurun. Vurun. Ne oldu lan? Ne oldu?
Vur. Ezin lan.
Seni gebertirim lan.
Böcek gibi ezin.
Sık lan. Öldür beni lan, öldür. Lan seni.
Madem bu kadar çok istiyorsun. Ee, bitirelim o zaman. Lan! Sıkın mı? He? Bitirin mi işini?
Sık lan! Sık lan! Sık! Geliyorlar.
Nerede lan bunlar? Nerede bunlar?
Sağdan soldan bir yere mi kaçtılar?
Düz yol burası. Tali yol yok ki.
Tunç!
Orada sağda abi.
Allah kahretsin.
Tunç! Tunç! Geldim oğlum, geldim. Geldim, buradayım. Tunç! Tunç!
Ne yaptınız lan?
Tunç kendine gel oğlum.
Allah'ın belaları!
Tunç, Tunç, Tunç.
Tunç! Cevap ver. Tunç!
Merkez kırk beş kırk beş
Konuş benimle.
Tamam,
Tunç!
Riva çıkışı.
tamam geldik.
Kömürcü Köyü.
Tunç oğlum.
Yol ayrımına acil ambulans, acil.
Tunç! Bak buradayım ben. Sakin. Tunç!
Ne hale getirmişler çocuğu ya. Barış devam edin siz, peşlerinden gidin.
Ah Tunç, ah Tunç.